Selam arkadaşlar, umarım iyisiniz. Madout'ta nasıl arabaya görünmez pencere yapılır onu göstereceğim, videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz arabamıza görünmez pencere.
Arkadaşlar, arabanıza görünmez pencere yapmak istiyorsanız şurada Colors tuşuna basın.
Ve Windows.
S'a tıklayın. Ve orada pencere rengini değişe ve siyah koysanız ve glass ve metallic tuşuna basın.
Ve.
Umarım videonu beğendiniz. 700 abone olalım. Bye bye.